Furkan'dan herkese selam. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynuyoruz. ACT 3 değil ya da ACT 2 değil. ACT 1'ini oynayacağız. Bunu şey olarak yayınlayacağım. Devamlı olarak yayınlayacağım. Video çok uzun sürerse zaten devamını şey yapacağım. O yüzden hemen başlayalım. Oyun diyerek başlıyorum. Buraya geçeceğim direkt. Herkes başını biliyordur zaten. Ama bu arada bir şey daha söylemiş olayım. Roblox'ta oynuyorum. Şu parmak şeylerim hala gözüküyor mu? Kapatamadım ben bir. Ben şunu bir yine de alıyorum. Başlıyorum. Şu Hello Neighbor'ımıza <laughs> görmedi. Görmedi beni, vallahi görmedi. Burası nere? O. Dur ben buraya zıplasam mı? Şuraya ay. Dur birisi var orada. Sen kimsin abi? Sen kimsin? Abicim çıkıyor. Ben hemen başlayayım. Burada bir anahtar var, onu alalım. Bu kardeş kim anlamadım ama. Birkaç eşya var. Dur şunlar açılmıyor mu? Roblox'ta olduğu için şey olmuyor bende. Ben çıktım direkt. Dur nerede bu? Onun kafasına bunu atacağım. Kafasına bunu atacağım. Nerede bu? Bu bir yerde değil ki. Şu fotoğraf ne ya? Neyse. Bir bakalım nerede bu? Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Yok ki bu. Anahtarı kaybolmaz inşallah. Bu neredendi? Ben bir oraya tekrar çıkacağım. Belki başka bir şey vardır. Ama.
Hemen şuraya çıktım. Bakın şuradan aldım. İşaret varmış. Tam şu noktanın olduğu yerden aldım. Bu ne işareti? Araba işareti. Şurası açılıyor mu? Kilitli. Ya bir yerde kilitleme ya. Anahtarı mı attım ben? Neyse araba dedi. Burada arabamız var. Arabayı mı açıyor? Gelemezsin, gelemezsin. Buraya geliyor mu? Sen hayırdır? Şurada kilit var. Benim gördüm. Arkanda birisi var. Baksana Cici Bebe diye. Adı Cici Bebe. İpucu: metal eşyaları çekmek için cihazınızda kullan butonuna basılı tutun. Bir ses geliyor böyle yapınca. Mıknatıs bir şey çekeceğiz herhalde. Evin içerisinde olacak kesin. Ben bir evin içerisine gireceğim. Abi sen git git. Evin içerisine gitme. Evin içerisine gitme lütfen. Sen buraya girmek hiç aklıma gelmezdi. Dur gizli değil. Ha, buraya saklan. İlk saklan. Burada olabilir çünkü. Buradan geçti. Kilitli. Anladık. O. Hayır, yakalandık. Ya oradan çıkınca bir ödüm patladı ama. Ya mutfakta ya da içeride. Yani oturma odasında. Ben bir içerisine bakacağım. Burada muhtemelen yoktur. Ama şurada olabilir.
Yok ya. Bu da yok. Bahçesini dolaşalım. Dur şu ne? Kapak açılıyor mu? Kapak. Yok, açılmıyor. Ya bakacağım ya. Burada bir delik var ama orada bir şey vardı. Orada bir şey vardı, gördüm. Şunun üstüne çıkacağım. Şunu da kullanayım. Buraya daha hızlı gelsin diye yap. Heh. Geç sen oraya, geç geç. Ben şimdi arkaya dolanmaz mıyım? Şuraya koydum. Altıma bir daha koysam. Allah. Olmadı. İçine düştü anahtar. Ya şunu şuraya koy işte ya. Neden olmuyorsun? Kutu yok. Bu oyunda kutu var normalde. Geliyor. Ben bu oyunu bir kere oynadım, tamam mı? Normalde orayı yapmadım. Ama gizli bir taktik buldum. Bunu size şey yapacağım. Bakın şimdi. Bir tane çöp kutusu alın, tamam mı? Mıknatısınız var ya. Mıknatısınız. Şununla çekin. Sonra yukarı çıkın bakın. Tuş butonuna basın, o yukarı çıkartıyor nasıl oluyorsa. Sonradan ben buraya geldim. Ha ha. Bu da böyle bir taktikti. Hatta tekrar yapacağım. Şuna çekmeye basıyorsun. Çekiyorsun ama ben çok yakından çektim, o yüzden biraz daha uzaktan yapıyorum. Şuradan şunu çekelim. Diğer tarafa gideceğim ben.
Geldim ben buraya. Bu da öyle bir taktikti. Kırmızı anahtar. 10 dakika sürdü ya. Bodrum şeyini tabii ki herhalde videoda çekmeyeceğim. Bilmiyorum. Bodrum'a gireceğimizi biliyorum ama. Ve girdik. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadarlık olsun artık. Hello Neighbor oynadık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.